1. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 237 Cevapları. Anadol Yayıncılık'a ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Biyoloji Anadol Yayıncılık Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 237b. Değerlendirme soruları. Aşağıdaki soruları cevaplandırınız. 1. Popülasyon ve komünite arasındaki fark nedir? Cevap: popülasyon, belirli bir alanda yaşayan bir türe ait bireylerin oluşturduğu topluluktur. Komünite ise belirli bir alanda etkileşim halinde bulunan iki ya da daha fazla popülasyonun oluşturduğu topluluktur. İkinci ekotonların zengin tür çeşitliliğine sahip olmasını nasıl açıklarsınız? Cevap, birbirinden farklı ekosistemlerin kesişim alanlarına verilen addır. Şöyle ki, sazlık adı verilen bitki hem karada hem de sudadır. Bu ekotona bir örnektir. Yani birbirlerine komşu olan çayır ve orman gibi birbirinden farklı iki bitki topluluğunun arasında kalan geçiş bölgesine denmektedir. Ekoton içinde farklı iki habitatın özellikleri bulunduğu için, bitkiler ve hayvanlar bu ortak alanlarda yaşadığı sürece çeşitliliğin fazla olması kaçınılmazdır. Bu yüzden bir sınırlama yoktur. Üçüncü tür içi ve türler arası rekabetin olası sonuçlarını belirtiniz. Cevap, bir türün bireyleri arasındaki rekabet tür içi rekabet olarak adlandırılır. Türün bireyleri besin, ışık, yuva bulma ve saklanma gibi kaynaklar için rekabet eder. Tür içi rekabet popülasyon yoğunluğunu etkiler. Aynı türe ait bireylerin yoğunluğunun artması, tür içi rekabetin artmasına neden olur. Rekabet sonucu popülasyondaki birey başına düşen kaynak alımı, hastalıklara ve avcılara karşı dayanıklılık, büyüme ve gelişme oranları azalır. Aynı türün bireyleri, ortak özelliklere sahip olduğundan ve benzer kaynakları kullandığından çevre koşullarına karşı benzer tepkiyi verir. Tür içi genetik çeşitlilik, bireylerin rekabet ortamında güçlü veya zayıf olarak yarışmasına ve farklılıkların oluşmasına neden olur. Örneğin uzun boylu mısırlar, aynı türün kısa boylu olanlarını gölgede bırakarak onları baskılar. Güçlü genç fideler, bodur ve yaşlı olanları gölgeleyerek yeterli ışık almalarını engeller. İki veya daha fazla türün bireylerinin sınırlı olan aynı kaynağı kullanmaları sonucu gelişen rekabete türler arası rekabet denir. Türler arası rekabet, o komünitenin yapısı ve dinamiği üzerinde etkilidir.
Tür içi ve türler arası rekabette canlının sınırlı kaynaklara erişiminin engellenmesi ve kaynak paylaşımı şeklinde iki ana mekanizma görülür. Dördüncü dış ve iç parazit canlılara örnek veriniz. Cevap: Dış parazit canlılar, bit, kene, uyuz ve sülük örnek olarak verilebilir. Bu canlılar, diğer hayvanların vücutlarının dış kısmında yaşar. Dış parazitlerin hareket yetenekleri, duyu organları, sindirim enzimleri ve üreme yetenekleri gelişmiştir. İç parazit canlılar, tenyalar, karaciğer kelebekleri, bağırsak solucanı ve kıl kurdu örnek olarak verilebilir. Bu canlılar, diğer hayvanların vücutlarının iç kısmında yaşar. İç parazitlerin hareket yetenekleri, duyu organları ve sindirim enzimleri gelişmemiştir. Üreme yetenekleri ise çok gelişmiştir. 5. Popülasyon büyüklüğünü etkileyen etmenler nelerdir? Cevap: popülasyonun büyüklüğünü, besin miktarı, salgın hastalıklar, göç, doğal afetler, rekabet, içgüdüsel ve sosyal davranışlar belirler. 6. Ülkemiz, nüfus piramidi verilerine göre hangi popülasyon tipine örnek verilebilir? Cevap: ülkemiz, genç nüfusun fazla olmasından dolayı büyümekte olan popülasyona örnektir. 7. S tipi büyüme eğrisinde birey sayısının en düşük değerde olduğu evre hangisidir? Cevap: birey sayısının en düşük olduğu evre, pozitif artış evresidir. 8. Hızlı nüfus artışının popülasyonların gelişimi üzerindeki etkilerini belirtiniz. Cevap: Kişi başına düşen milli gelirde azalma meydana gelir. İnsan sayısının artması, bölgede iş bulma imkanını zorlaştırır. Nüfus artışının yaşanması, tüketimin artmasını etkiler. İnsanların temel ihtiyaçlarını karşılaması daha zor hale gelir. Ülkedeki kalkınma hızı düşüşe geçer. İnsanların bilinçsizce hareket etme olasılığı artacağı için çevre kirliliği yaşanmaya başlar. Ülke genelinde tasarruf azalmaya başlar. Nüfus artışının başlanması insanların göç etmesine neden olur. Belediye hizmetlerinde aksamalar meydana gelir. Ülkede ihtiyaç daha fazla olacağından ihracat azalmaya başlar. Nüfusa bağlı yatırımlar artmaya başlar. Nüfus sayısının artması konut sıkıntısını doğurur ve gecekonduların sayısı artmaya başlar. Tarım arazileri amacının dışında kullanılmaya başlanır. Eğitim ve sağlık hizmetlerinde aksamalar meydana gelmeye başlar. Nüfus artışının yaşanması hava kirliliğinin oluşmasına neden olur. Çarpık kentleşme sorunları başlar. Fabrika, sanayi ve park alanları daha fazla ihtiyaç dahilinde olacağı için orman sayısı azalmaya başlar. Artan nüfusu besleyebilmek için toprak kullanımında aşırılık meydana gelir, bu da toprak erozyonunu hızlandırır. Ulusal gelirin büyük bir bölümü ülke nüfusuna harcanmak zorunda kalır ve bu da kalkınma hızının düşmesini etkiler. 1. Sınıf Anadolu Yayınları Biyoloji Ders Kitabı Sayfa 237 cevabı.
İle ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.